Değerli arkadaşlar merhabalar. Cengiz Hoca ben. Bugün sizlerle EBOB EKOK e, nedir? E B O B'u nasıl buluyoruz? EKOK'u nasıl buluyoruz? E, onları bulacağız arkadaşlar. E, yani EBOB derken bize neyi söylüyor arkadaşlar? EKOK derken bize neyi kastediyor? Bunları biz nasıl buluyoruz? Bunların problemlerini nasıl çözüyoruz? Ve ardından bunlarla ilgili soru çözümlerini yapacağız arkadaşlar. Ee, evet, E B O B'dan başlayalım. E B O B dediğimiz şey arkadaşlar adından da anlaşılacağı üzere en büyük ortak bölen. Biz daha önce bir sayının bölenlerini ya da çarpanlarını görmüştük arkadaşlar. Burada ne yapacağız? En büyük ortak böleni bulacağız arkadaşlar. Bölenle çarpan aynı şeydir demiştik. Şimdi iki veya daha fazla sayının arkadaşlar. iki sayı olabilir, üç olabilir, dört olabilir. Ortak bölenlerinin en büyüğüne bu sayılar en büyük ortak böleni yani E B O B diyoruz arkadaşlar. Burada bakınız on sekizin bölenlerini bulduk. Buluyoruz arkadaşlar. on sekizin bölenlerini e, nasıl buluyorduk? Birden başlıyorduk arkadaşlar. Bütün tam sayılar bire bölünüyordu. on sekizi bire böldüğümüzde kaç defa var? on sekiz. ikiye böldüğümüzde dokuz defa. üçe böldüğümüzde altı defa var diyoruz. Aynı şekilde yirmi dördün bölenleri arkadaşlar. bire böldüğümüzde yirmi dört defa, ikiye böldüğümüzde on iki defa, üçe böldüğümüzde arkadaşlar sekiz defa ve dörde böldüğümüzde kaç defa var? altı defa var. Şimdi biz bu on sekizin ve yirmi dördün ortak çarpanlarını bulalım arkadaşlar. Bakın ortak çarpanlarımız kimdir? Burada işaretlemişiz. bir, iki, üç ve altıdır arkadaşlar. Peki E B O B neydi? En büyük ortak bölen. Ortak bölenlerimiz dört tane. Bunların içinden en büyük olanı istiyoruz arkadaşlar. En büyük ortak bölenimiz de kimdir? altıdır diyoruz. Peki hocam ben bütün sayıların E B O B'unu bu şekilde mi bulacağım? Hayır, tabii ki bu şekilde bulmayacağız. Çünkü en büyük, yani daha büyük sayılar atıyorum bize üç yüz altmış ile iki yüz kırk sayısını verdiğinde arkadaşlar üç yüz altmışın tek tek, iki yüz kırkın tek tek çarpanlarını bulup içinden en büyük olanı bulmayacağız. Bunu asal çarpan algoritmasıyla arkadaşlar çok daha kolay bir şekilde ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Bakınız sayılarımız kim? on sekiz, yirmi dört arkadaşlar. İkisinin ortak olarak bölündüğü sayıları işaretliyorum. İkisi ortak olarak ikiye bölünür mü? Evet, on sekiz ikiye bölünür. dokuz, yirmi dört ikiye bölünür. on iki. O zaman buradaki ikiyi işaretleyeceğim arkadaşlar. Peki hem dokuza hem on ikiye bölünen en büyük başka sayımız var mı? Var arkadaşlar. Sırayla gitmek zorunda değilsiniz demiştik daha önce de. üçe bölünür ikisi. Bunu üçe böldük arkadaşlar. Kaç oldu? on iki üçe böldük. Kaç oldu arkadaşlar? dört oldu. Peki hem üçe hem dörde birden başka bölünen başka bir sayı olmadığı için arkadaşlar bu bulduğumuz ortak sayıları çarptığımızda bakın iki çarpı üç E B O B'umuz kaç olacaktır arkadaşlar? Yine aynı şekilde altıyı bulabileceğiz. Bu şekilde bulmak daha pratik olacaktır.
Problemlerde bu şekilde bulmak daha avantajlıdır arkadaşlar. En son şu ifade mesela on sekizi ben altıya böldüğümde üç olduğunu biliyorum. yirmi dördü altıya böldüğümde dört olduğunu biliyorum. Tekrar bunun için ekstra bir işlem yapmama gerek yoktur arkadaşlar. E B O B'u gösterirken ya sayılar arasında virgül koyup bu şekilde yirmi dört, on sekizin E B O B'u şeklinde yazıyoruz altı ya da E B O B diyoruz arkadaşlar. E B O B yirmi dört, on sekiz diyoruz. Kaç eşittir diyoruz altıya. Bu iki gösterim de doğrudur. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Geldik ekok'a. Ekok demek ne demek arkadaşlar? En küçük ortak kat. Bu sefer sayıların neyini alacağız arkadaşlar? Katlarını alacağız. iki veya daha fazla doğal sayının bu sefer ortak katlarının en küçüğüne bu sayıların en küçük ortak katı denir. Bu sefer neyini bulacağız arkadaşlar? En küçük ortak katı bulacağız. altının katları altıyı ritmik olarak saymaya başlıyoruz. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz diye devam ediyoruz. Peki sekizin katlarını arkadaşlar sekiz, on altı, sekizler sekizler saymaya başlıyoruz aslında. yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz diye devam ediyoruz. Peki ortak olan katlarına bakalım arkadaşlar. Hem altının hem sekizin ortak katları kimdir? Bakınız. Evet, en küçüğünü bulduktan sonra bakın yirmi dört, diğerleri arkadaşlar yirmi dördün katları şeklinde gidecek. yirmi dört, kırk sekiz, sonraki ne olacak arkadaşlar? yetmiş iki şeklinde devam ediyoruz. Bize ne lazım? En küçüğü lazım arkadaşlar. O zaman en küçük ortak katımız altı ve sekizin kaçtır diyoruz? yirmi dörttür diyoruz. Peki aynı şekilde E B O B'da olduğu gibi arkadaşlar sayılar büyüdükçe bu şekilde katlarıyla uğraşmayacağız. Yine asal çarpanlarını ayıracağız. Kimi? altıyı ve sekizi. Bakın burada ortak olsun olmasın hiç önemli değil. bir bir buluncaya kadar devam ediyoruz arkadaşlar. ikiye böldük kaç oldu? üç oldu, dört oldu. ikiye böldük iki oldu. üç ikiye bölünmez. ikiye böldük yine üç bölünmez. üçe böldük arkadaşlar. Bu bulduğumuz bütün sayıları çarptığımızda arkadaşlar sayıların buradaki verilen sayıların neyini bulmuş oluyoruz? Ekokunu bulmuş oluyoruz. Çarptığımızda iki üzeri üç çarpı üçten kaç olacaktır? iki üzeri üç sekizdir. Çarpı üç cevabımız yirmi dört olacaktır diyoruz. Yine ekoku bu şekilde gösterebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Bu not önemli bir not arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bunu soru çözümlerinde bazen işimize yarayacaktır. A ve B pozitif iki tam sayı olmak üzere A ile B'yi çarptığımızda bu sayıların E B O B ile ekokunun çarpımına eşittir. Yani bu ne diyoruz? İki sayının çarpımı bu sayıların E B O B ile ekokunun çarpımına eşittir. Mesela arkadaşlar dört ve altı olsun sayılarımız. Bunların E B O B'unu bulalım arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? dört, altı diyorum. ikiye bölünür ortak olarak işaretliyorum. E B O B'u bulurken iki olur arkadaşlar. üç olur. Sadece iki ikiye bölünür. Burada iki işaretlemiyorum. üç aynen kalır. Sadece üç üçe bölündüğü için işaretlemiyorum. bir bir buluncaya kadar devam ediyoruz. Peki E B O B sadece kimi işaretledik arkadaşlar? iki. Peki dört ve altının ekoku bir bir buluncaya kadar devam edip bütün sayıları çarpıyoruz. Şunları çarptığımızda bakın iki çarpı iki çarpı üçten ekokumuza kaç gelecek? on iki. Şimdi notumuza geri dönüyoruz. Diyor ki iki sayıyı çarp diyor. Sayılarımız kim? dört ve altı idi arkadaşlar. dördü altıyı çarptım. E B O B'larıyla ekoklarının çarpımı eşittir demiş. E B O B'u kimdi arkadaşlar? iki bulmuştuk. Ekokları kimdi? on iki bulmuştuk. Peki çarpalım. dört çarpı altı ne olacaktır? yirmi dört. iki çarpı on iki ne olacaktır? yirmi dört. Bu bütün sayı ikileri için geçerlidir arkadaşlar. Herhangi iki sayıyı seçip bu sayıları çarptığınızda arkadaşlar sonuç ne olacak? Bu sayıların E B O B ile ekokunun çarpımı eşit olacak diyoruz arkadaşlar. Evet. on altı ve yirmi dört sayıların bölenlerini yazıp ortak olanları işaretleyip en büyük ortak böleni bulunuz. Yine ilkel yöntemle, yani bizim bildiğimiz en baştaki çarpanları bulma yöntemiyle bulalım. Bunları daha sonra kısa bir şekilde bulacağız. on altının çarpanları arkadaşlar bire bölünür arkadaşlar. Kaç defa var? on altı defa var. ikiye böldüğümüzde kaç defa var? sekiz defa var. dörde böldüğümüzde kaç defa var? dört defa var. Biliyorsunuz bir çarpanı bir kez yazıyoruz. Yani dört dört yazmıyor. yirmi dört arkadaşlar bire böldüğümüzde kaç defa var? yirmi dört defa var. ikiye böldüğümüzde kaç defa vardı? on iki defa. üçe böldüğümüzde kaç defa vardı? sekiz defa. dörde böldüğümüzde altı defa vardır diyoruz arkadaşlar. Peki ne demiş bana? Benden ne istiyor? Ortak olanları işaretle demiş. Bakınız birler ortak, ikiler ortak, dörtler ortak ve sekizler ortak arkadaşlar. Ortakları yazıyorum. Bakın ortak olanlar kimdir? bir, iki, dört, sekiz ve en büyük olanı bul demiş. En büyüğü nedir arkadaşlar? sekiz. Dolayısıyla E B O B'umuz kaçtır arkadaşlar? sekizdir diyoruz. Evet, bu sefer aşağıda sayıları ayrı ayrı asal çarpan algoritması uygulayarak bu sayıların en büyük ortak bölenlerini bulunuz. Peki ayrı ayrı yaptığımız gibi tek seferde yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Şimdi ikiye böldüğümüzde altmışı kaç olacaktır? otuz. ikiye böldüğümüzde on beş. üçe böldüğümüzde beş. beşe böldüğümüzde bir. yüzü ikiye böldüğümüzde elli. Tekrar ikiye böldüğümüzde yirmi beş. beşe böldüğümüzde arkadaşlar ne olacaktır? beş. beşe böldüğümüzde bir. Şimdi ortak olması gerekiyor. Bakınız ortak olanları yazıyorum. Şimdi önce dilerseniz şöyle yazalım. altmış neye eşitmiş arkadaşlar? iki tane ikinin çarpımı, bir tane üç, bir tane de beşe eşitmiş. Yani şurası. Peki yüz kime eşitmiş arkadaşlar? yüze bakalım şimdi. iki tane ikinin çarpımına, iki tane de beşin çarpımına eşitmiş. Peki şuraya baktığımda bakınız.
Şimdi bir tane iki burada var, bir tane de burada var. Ortak olanların hepsini tek tek yazıyorum. iki EBOB'u bulurken. Bir iki burada var, burada da iki var. Tekrar iki çarpı. Bakınız burada üç var. yüzde üç yok arkadaşlar. Dolayısıyla üçü alamam. Ortak olması gerekiyor. Burada bir tane beş var. Burada da bir tane beşi alabilirim. Başka da alamam. Bakın yüzde iki tane beş var ama altmışta bir tane olduğu için mecbur kimi almak zorundayım? Az olan kimse onu almak zorundayım. Çarptık bunları. iki kere iki dört, dört çarpı beş. E B O B'umuz yirmi oldu. Peki geldik buraya. Bu şekilde verdiğinde biz direkt sayıları bulup asal çarpanlarına ayırmayacağız. Bakın. Ortak olanları alacağım. Ortak ve en küçük üssü alacağım arkadaşlar. Peki üsler eşitse direkt kendilerini alacağım zaten. Bakınız burada beş üzeri bir var. Burada beş üzeri iki var. E B O B'u alırken kimi aldım arkadaşlar? beş üzeri bir. Yani ortak olan en küçük hangisi ise onu alacağım. Zaten mantık olarak bakın burada ortak demek. Burada ben iki tane beşi alırsam bu şu demektir. Burada da iki tane beşin olması demektir arkadaşlar. Ortak olanları tek tek alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde E B O B'u bulabiliyoruz. Peki doksan sekize bakalım arkadaşlar. ikiye böldüğümüzde kaç olacak? kırk dokuz. ikiye böldüğümüzde kaç olacak? Pardon. yediye böldüğümüzde kaç olacak arkadaşlar? yedi, yediye böldüğümüzde bir. ikiye böldük yüz kırkı yetmiş. ikiye böldük otuz beş. beşe bölünür yedi, yediye bölünür bir. Şimdi birlikte ortakları bulalım. Bakınız iki, iki yazdım arkadaşlar. iki çarpı. Peki burası yedi. Bir tane yedi aldım. Burada da bir tane yedi aldım. Başka aldıklarımın dışında bakınız. Aldıklarımızın dışında her ikisinde ortak olarak kalan bir sayı kaldı mı? Kalmadı. Çarptık bunları kaç oldu arkadaşlar? on dört oldu diyoruz. Dolayısıyla E B O'muz kaçtır? doksan sekiz ve yüz kırkın on dörttür diyoruz arkadaşlar. Peki işte demeye çalıştığım şey burada bakınız. Üslü ifadelerin çarpımı şeklinde verilirse hocam ben bunları sekiz çarpı dokuz çarpı beş bunu üç yüz altmış bulabilirim. Burası sekiz, burası yirmi yedi çarpı yedi bilmem kaç bulup sonra asal çarpanlarına mı ayıracağım? Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yapmayacağız. Bu şekilde üslü ifadelerin çarpımı şeklinde verirse biz ne yapıyorduk? Ortak olanlardan en küçük olanı alıyorduk. Peki iki üzeri üç, iki üzeri üç eşitse direkt kendisini alıyorum. iki üzeri üç. üç üzeri üç var, üç üzeri iki var. Kimi alacağım? Burada iki tane var, burada üç tane var. İkişer tane ortak olabilir ama üçer tane ortak olamaz. Mümkün değil. Yani burada üç var, burada üç yok. Ama iki her ikisinde de iki tane olduğu için küçük olan kimse onu alıyorum. üç üzeri iki, beş ve yediden herhangi birini almıyorum. Çünkü arkadaşlar beş ve yedi her ikisinde de ortak değildir. iki üzeri üç arkadaşlar üç tane ikinin çarpımı sekizdir. üç üzeri iki, iki tane üçün çarpımı dokuzdur arkadaşlar. sekiz çarpı dokuza yetmiş iki diyoruz arkadaşlar. Aynı mantıkla yine E B O B'u bulmuş arkadaşlar. Ortak asallarımız kim? iki üzeri üç, iki üzeri bir kimi alacağım? iki üzeri bir küçük olanı alacağım.
üç üzeri bir, üç üzeri bir ikisi de ortaktır. üçü alacağım. beş üzeri bir var bakınız. beş üzeri iki de ortaktır. beş üzeri biri alacağım. Küçük olan. yediyi alacak mıyım? Hayır. Niye? K'de yedi yoktur arkadaşlar. iki kere üç altı, altı çarpı beş. E B O B'umuz direkt otuzdur diyoruz. Yani şöyle bir hataya düşmeyin. Yanlış mı yaparsınız? Yanlış değildir. Bakın bunlar sekiz çarpı on beş deyip yüz yirmi, sonra bunları çarpıp arkadaşlar bir sayı bulup asal çarpanlarına ayırıp uzun uzun E B O B'u bulmayın. Evet, şimdi geldik problemlere. Biz bunları <clears throat> demiş ki aşağıda verilen altmış santim ve doksan altı santim uzundaki iki çubuk tahta hiç artmayacak şekilde eşit uzunluktaki parçalara ayrılacaktır. Bakınız bir çubuğumuz altmış santim, diğeri doksan altı santim. Buna göre bir parçanın uzunluğu en fazla kaç santim olur? Peki bunun bir parçasıyla altmışın bir parçasıyla doksanın bir par-, doksan altının bir parçası ne olacak arkadaşlar? Birbirine eşit olacak. Burada şuna bakıyoruz. Bakınız biz hangi işlemi yapıyoruz arkadaşlar? Parçalıyoruz. Parçalama. Parçalama varsa arkadaşlar bulduğum E B O B ne olacak? Bir parçanın uzunluğu. Bir parçanın uzunluğu. Hangi işlemi yapıyorsak bulduğumuz E B O B ona denk geliyor. Çünkü E B O B'u problemden neye denk geldiğini yazmasanız arkadaşlar bir süre sonra belli problemlerde karışıklık yaşarsınız. Hemen bakıyorum, bakın altmış ve doksan altı. Ortak olarak ikiye bölündü arkadaşlar. altmış ikiye böldük. otuz, doksan altıyı ikiye böldük arkadaşlar. Kaç oldu? kırk sekiz. Peki ikiye tekrar bölünür. iki işaretliyorum. Kaç olur arkadaşlar? on beş. kırk sekizi ikiye böldüm. Kaç oldu arkadaşlar? yirmi dört. Bir de ortak olarak üçe bölündüğünü biliyorum. Burası beş olacaktır arkadaşlar. Burası da sekiz olacak. Hem beşe hem sekize bölünen başka bir sayı olmadığı için devam ettirmenin bir mantığı yok bu soru için. Peki çarptık arkadaşlar. Bunları üç, iki kere iki, dört, dört kere üç, on iki. on iki nedir bakınız? on iki arkadaşlar bir parçanın uzunluğudur. En fazla alabileceği uzunluktur bu arada. Mesela bir sayı on ikiye bölünüyorsa arkadaşlar kime de bölünür? altıya da bölünür, üçe de bölünür, dörde de bölünür, ikiye de bölünür, bire de bölünür. Bana neyi soruyor? En fazla. Demek ki bir parçamız en fazla on iki santimetre olabilir diyeceğiz. Peki soruyu değiştirip şöyle sorsaydı arkadaşlar, bir kaç parça oluşur deseydi ben hemen altmış santimetrelik, altmış santimetrelik arkadaşlar bir çubuğu, altmış santimetrelik bir, bir çubuğu on iki santimetrelik kaç parça yaparım? Ha, burada zaten yazıyor arkadaşlar beş parça. Peki doksan altı santimetrelik bir uzunluğu on iki santimetrelik kaç parça yaparım arkadaşlar? sekiz parça. sekiz ile beşi topladığımızda cevabımız da on üç parça olacaktı. Eğer kaç parça olduğunu sorsaydı en az. Evet, peki kesim sorsaydı arkadaşlar. Ben şu ifadeyi beş parçaya bölmem için bakınız bir, iki, üç, dört kere kesmem yeterli. Bakın birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça, dördüncü parça, beşinci parça. O zaman bir eksiği dört kesim olacaktı.
Yine bunu sekiz parça yapmak için yedi yerden kesmem yeterliydi arkadaşlar. bir, üç, altı, yedi. Bakınız birinci parça, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. Peki kaç yerden kestim? yedi yerden. Her zaman kesim sayısı parça sayısından bir eksiktir, yedi kesim. Eğer bana en az kaç kesim yapılmalıdır diye sorsaydı dört kesim, yedi kesim, on bir kesim yapmam gerekiyor diyecektim arkadaşlar. Evet, demiş ki bir sempozyum için İstanbul'a gelen yirmi dört Japon, otuz Çinli üniversite öğrencisi bir misafirhaneye yerleştirilecektir. Her odada aynı ülke vatandaşı, bakın aynı ülke vatandaşlarını birbirine ayırmayacağım ve eşit sayıda olacak arkadaşlar. Ee, kalacağına göre en az kaç odaya ihtiyaç vardır? Bakınız biz burada ne yapıyoruz? Biz burada ne yapıyoruz? Üniversite öğrencilerini odalara yerleştiriyoruz. O zaman bulacağım EBOB ne olacak arkadaşlar? E B O B'umuz ne olacak? E B O B'umuz bir odanın en fazla alabileceği kişi sayısı olacak. Alabileceği kişi sayısı. Peki hemen yirmi dört ve otuz ortak olarak ikiye bölünür. Kaç olur? on iki. Kaç olur? on beş. Bir de ortak olarak kaça bölünür? üçe bölündüğünü biliyorum. üçe böldüm kaç oldu? dört. üçe böldüm kaç oldu? beş. Başka var mıdır? Yoktur. Peki altı. Bulduğum altı ne arkadaşlar? Bir odadaki, yani bir odanın kapasitesi. Bir odanın alabileceği en fazla kişi sayısı arkadaşlar. Kapasitesi. Sitesi. Niye en fazla alabileceğim? Çünkü oda sayısının az olmasını istiyorum. Peki odalar kaç kişilik olacak o zaman? altı kişilik odalar olacak. Peki bana bir odanın en fazla kaç kişi olabileceğini mi soruyor? Hayır. Eşit sayıda kalacağına göre en az kaç odaya ihtiyaç vardır? Peki yirmi dört kişiyi arkadaşlar, yirmi dört kişiyi altı kişilik kaç tane odaya yerleştirebilirim? dört tane odaya yerleştirebilirim. otuz kişiyi altı kişilik kaç odaya yerleştirebilirim? beş odaya yerleştirebilirim. Toplam kaç odaya ihtiyacım var arkadaşlar? dokuz tane odaya ihtiyacım var diyeceğim. Geldik başka bir soruya. Mantık hep aynıdır arkadaşlar. Sadece kelimeler, cümleler değişiyor. Bunu da unutmayalım. Demiş ki bir çiftçi bahçesinde bulunan iki farklı cins elma ağacının birinde yetmiş beş kilogram, diğerinde yüz otuz beş kilogram elma toplamıştır. Çiftçi bu elmaların tamamını her birinde aynı cins elmalar, yani elmaları birbirine karıştırmayacağız. Deminki de aynı ülkedekiler aynı odada kalacak diyordu. Aynı mantık. Olacak şekilde sepetlere doldurulacaktır. Sepetler eşit kütleli olacağına göre çiftçinin en az kaç sepete ihtiyaç vardır? Mantık aynı mı? Aynı arkadaşlar. Bakın bulacağım şey ne bu arada? E B O B'u bulacağım yine. Bulacağım E B O B ne olacak? Bir sepetteki biz ne yapıyoruz? Hangi işlemi yapıyoruz? Elmaları sepetliyoruz. O zaman bir sepetin ağırlığı olacak. Bulduğumuz E B O B. Bir sepetin ağırlığı. Yani E B O B bulmadan önce ya da ekok bulmadan önce bu bulduğunuz E B O B ya da bulduğunuz ekok neye karşılık geliyor? Onu yazarsanız hiçbir şekilde sıkıntı yaşamazsınız. yetmiş beş, yüz otuz beş arkadaşlar.
Peki beşe bölündüğünü biliyorum. Hemen yetmiş beşi beşe böldüm. on beş arkadaşlar. beşe böldüm. iki defa var. otuz beşte yirmi yedi. Bir de üçe bölündüğünü biliyorum. Ortak olarak burası beş olur arkadaşlar. Burası da dokuz olur. Peki hem beş hem dokuza başka bölünen sayı yok. Kaç? üç çarpı beş on beş. Peki on beş ne olacaktı arkadaşlar? Bu on beş bir sepetin ağırlığı olacaktır. Peki bana bir sepetin ağırlığının en fazla kaç olacağını mı söylüyor? Hayır. Kaç sepete ihtiyacımızın olduğunu söylüyor. Peki sepetlerimiz kaç kilogramlık? on beş kilogramlık. Biz yetmiş beş kilogramlık elmayı on beş kilogramlık kaç sepet yaparız? Hemen şurada yazıyor zaten. beş sepete ihtiyacımız var burada. yüz otuz beş kilogram elmayı on beş kilogram kaç sepet yaparız arkadaşlar? dokuz sepet yaparız. Toplam kaç sepete ihtiyacım var? on dört sepete ihtiyacım var diyeceğiz arkadaşlar. Evet, geldik sekizinci sorumuza. Demiş ki aşağıda verilen ve kenar uzunlukları kırk iki metre ve yetmiş metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin çevresine köşelerinde dikilmek şartıyla eşit aralıklarla fidan dikecektir. Hangi işlemi yapıyoruz? Fidan dikiyoruz. Buldum EBOB ne olacak? İki fidan arası mesafe. Hemen onu yazacağım önce. Arası mesafe. Peki kimin? Bakın köşeleri dikeceğim için iki fidan arası mesafe hem yetmişin bir çarpanı olmak zorunda hem de kırk ikinin bir çarpanı olmak zorunda. Hemen kırk iki yetmiş yazıyorum. Ortak olarak yediye bölündüğünü biliyorum arkadaşlar. altı olur. yediye bölersem on olur. Ortak olarak ikiye bölündüğünü biliyorum. Burası üç olur. Burası beş olur. Hem üçe hem beşe bölünen başka bir sayı var mı? Yok arkadaşlar. O zaman E B O B'umuz kaç? on dört. Peki E B O B kim? İki fidan arası mesafe. Benden neyi soruyor? Kaç fidana ihtiyaç olduğunu soruyor. Peki yetmiş metreyi on dört metrelik aralığı bölersem kaç olacak arkadaşlar? beş tane fidan, beş tane fidan. Buraya da kaç tane? kırk iki, on dörde bölsek üç tane buraya, üç tane buraya. Peki toplam kaç tane arkadaşlar? beş, on, on üç, on altı tane fidana ihtiyaç vardır diyoruz. Öbür türlü şunu yapabilirsiniz. Eğer çevresine fidan, ağaç ya da başka bir şey dikiyorsak arkadaşlar direkt şunu da yapabilirsiniz. Çevre bölü E B O B diyebilirsiniz. Direkt fidan sayısını bulmak istiyorsanız. Çevremiz yetmiş, e, kırk iki toplarsak yüz on iki. İki kenar olduğu için iki çarpı yüz on ikiyi kime böleceğiz arkadaşlar? on dörde böleceğiz. Bakınız. Burası yedi olur. yüz on ikiyi de bölerseniz arkadaşlar on altı tane fidan yine bulursunuz. Evet, birinci videomuz bu kadar arkadaşlar. İkinci videomuzda da e, EKOK'la ilgili biraz e, pratik yapacağız. En son arkadaşlar EBOB ve EKOK'la ilgili yeni nesil soruları, e, yani kolaydan zora doğru yeni nesil olabilecek soruları da çözeceğiz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin arkadaşlar.